Amerika Birleşik Devletleri ve Yunanistan Silahlı Kuvvetleri'nin, Batı Trakya'da İskeçe'de dördüncü Kolordu Komutanlığı'na bağlı Kayalar, Petrohori köyünde bulunan atış talim alanında Olimpik İşbirliği yirmi iki ortak askeri tatbikatı törenle başladı. Tatbikata katılan yaklaşık iki yüz Amerika Birleşik Devletleri askerleri birinci Tabura, beş yüz ikinci Piyade Alayı'na, ikinci Tugay Muharebe Timine, yüz birinci Hava İndirme Tümeni'ne, saldırı helikopterleri, Charlie Şirketi, birinci Tabura sekizinci Piyade Alayı'na, üçüncü Zırhlı Tugayı'na ve V pozisyonuna yerleştirildi. Tatbikata Leopard ve Abrams tanklarının yanı sıra Sikorsky, Apache, Kiowa Warriors, Chinook helikopterleri de katılıyor. Törende iki ülkenin bayrakları göndere çekildi. Yapılan konuşmalarda Amerikalı komutan, A B D'nin NATO topraklarını savunma taahhüdü demir gibidir. Amerika Birleşik Devletleri, NATO müttefiklerimizi daha iyi savunmak için duruşumuzu güçlendirmeye devam edecektir İfadelerini kullandı. Hatırlanacağı üzere, Amerika Birleşik Devletleri ve Yunanistan Silahlı Kuvvetleri, geçtiğimiz iki bin yirmi bir yılında Batı Trakya'da İskeçe'de dördüncü Kolordu Komutanlığı'na bağlı Kayalar, Petrohori köyünde bulunan atış talim alanında Olimpik İşbirliği yirmi bir askeri tatbikatını ilk olarak gerçekleştirmişti.